Geldin mi kuzucuklarım benim? Geldiniz mi kuzucuklarım benim? Hani kuzucuklarım benim, geldiniz mi? Gel yavrum benim. Geldiniz mi siz? Siz geldiniz mi? Siz geldiniz mi? Hepsi burada. Kaybol! Kaybol! Hani de kaybol! Ta buradasınız değil mi? Allah Allah! Siz ta eğitim görmediniz mi yoksa ki? Toplan buraya. Toplan. Geldiniz mi kuzucuklarım? Geldiniz mi? Hemen şu an kayboluyorsunuz. Kaybol! Kaybol! Kaybol oğlum. Kaybol. Koşarak git. Koşarak git. Bak ta hala sayarak gidiyor. Koşarak git. Sen, sen de hızlı git. Kaybol. Kaybol. Teşekkürler.